Halbuki adamlar Hristiyan. Hristiyanları ne kadar insan vardı hepsini kılıçtan geçirdiler. Ya şimdi karşındaki Hristiyan, niye onu öldürüyorsun? Adamda kural yok. Kafirler tarih boyunca böyle. Şu andaki savaşlarda da kural yok kafirde. Allah zalimlerin eline düşmekten muhafaza eylesin. Hatta o şövalyeler ne yazdı tarih kitaplarında? Atlarımız dizlerine kadar diyor kana bulandı diyor. Ne kanı? Kendi hava atıyor adam. O kadar diyor katliam yaptık ki insanların diyor efendim ölülerinden atlarımız dizlerine kadar diyor kanlara gömüldü diyor. İşte meşhur Selahattin Eyyubi onları oradan tekrar darmaduman etti. Tekrar İslam bayrağı dikildi. Ancak şu anda yine küffar-ı alemin elinde. Allah mübarek kıldığımız diyor o Mescid-i Aksa'yı tekrar selamete tebdil eylesin. Olacak mı? Olacak. Olacak. İnşallah biz de görürüz. Çünkü ve in udtum uduna devamında söylüyor. Ve atena Musa'l kitap. Miraç anlatılacak derken Mescid-i Aksa'ya gittik. Biz Musa Aleyhisselam'a kitap verdik. Ve cealnâ huden li beni İsrail ellâ tettegû min dûni vekîlâ. Zürriyete men hamennâ ma'a Nuh ve kadayna ilâ Musa beni İsrail fil kitap. Tevrat'ta Allah o Beni İsrail'i tanıtıyor. Letüfsidüne fil ard. Yeryüzünde fesat çıkaracaksınız. Adamların işleri güçleri bozgunluk. Merrateyn iki defa. Bir Musa Aleyhisselam döneminde, bir de Buhtun Nassar döneminde. Ve leta'lunne uluven kebire, baş kaldıracaksınız. Feize câ ba'du ulâhuma, birincisi Buhtun Nassar. Ba'asna aleyküm ibadellena. Size kullarımızı musallat edeceğiz. Uli be'sin şedidin, çok kuvvetli. Fecasu hilalet diyar, sokakların arasında dolaşıp hepinizi yok edecek. Buhtun Nassar dediğimiz o zalim, zalim Allah'ın kılıcıdır. Bir başka zalimi birbirine kırdırır. Bizim dualarımız Allahümme meşgulü zalimine biz zalimin. Ya Rabbi zalimi zalimle meşgul eyle. Onları birbirine kırdır ya Rabbi. Ve ahirine benim salimin. Bize de selametler nasip eyle. Efendim, onun için hep bizim duamız budur. Bu kadar terör örgütleri kuruluyor. Bu kadar küffar-ı alem. Allah onları birbirlerine dalaştırsın inşallah. Birbirlerine efendim takıştırsın inşallah. Bir nefes alırız. Bunun başka çaresi yok. Kafir öldürmekle bitmiyor. Mevla buyuruyor ki Buhtun Nasar, o da en kaliteli kafir. Onlar da ne yaptılar? Efendim bu Beni İsrail Musa Aleyhisselam'ı mahvı perişan ettiler. Davut Aleyhisselam'a karşı çıktılar. Kimisi cumartesi günü balık avladı, domuza maymuna döndüler. Azgınlıklarını bitirmediler. Mevla Buhtun Nasar'ı gönderdi. Hepsini yok etti. Sümme redennâkumul kerre aleyhim ve emdednâkum bi emvâlin. Sizlere mallar verdik, evlatlar verdik. Ve benin ve cealnâkum eksere nefîrâ.
Böyle devam ediyor. Peki. Asa rabbukum en yerhamukum ve in udtum uduna ve cealna cehenneme lil kafirin hasira. Biz size cehennemi hasır yaptık. Siz eğer tekrar haddi aşarsanız, işte bu Kur'an'ın haber verdiği üçüncü haddi aşma. Şu anda Yahudi dünyanın başına bela olmuş durumda. Bütün Orta Doğu'yu karıştıran Yahudi, Amerika. Enteresan bir şey. Miracı konuşacağımız sayfa olduğu gibi onları anlatıyor. Dünyanın başına bela olan da onlar. Biz nerede yaşadığımızı bilelim. Değerli arkadaşlar, insan miracı konuşalım diye beklerken farklı şey Kur'an anlatıyor. Ben Kur'an'ın dışına çıkmıyorum. Meğer biz dostu düşmanı iyi anlamamız lazım. Bir gerçek komutan askerine hücum emri vermez. Önce ne yapar? Öncü birlikleri gönderir. Nerede ağır silahlar var? Nerede mevziler var? Nerede pusular var? Nerede mayınlar var? Önce tespit eder. Ondan sonra askerini yemetmez. Körü körüne hücum! Hücum emrini verdin. Adam silahları koymuş, mayınları koymuş. Tırrrr tarar gidersin. Yok eder bir anda. İşte Kur'an bize şeytanı tanıtıyor, dinsizi tanıtıyor, Yahudi'yi tanıtıyor, kafiri tanıtıyor. Ona göre tedbirli olun, dikkatli olun. Şeytan aleyhillâne Resulullah Adem Aleyhisselam'ı cennetten çıkarttı. Ebu Cehil ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke'den çıkarttı. Kafir deyip geçme. Kafir, peygamberi dahi kendi yurdundan edecek, ihanetine, kötülüğüne devam eder. Bana bir şey olmaz demeyeceksin. Onun için Allah düşmanlarımızı iyi tanıyıp onlara hazırlıklı olmaya muvaffak eylesin. En başta nefsimiz, sonra şeytan, sonra çevredeki bizi batıla sürükleyen bütün ortamlar. Peki, ezanlar başladı. Esas miracı anlatan bölüm. Bismillah. Ve necmi izâ hevâ. Mâ dalle sâhibukum ve mâ gavâ. Sizin peygamberiniz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o aklını kaybetmedi. Resulullah Efendimiz ben miraca gittim, bütün kainatı dolaştım deyince insanlar dediler bu aklını kaybetmiş ya. Böyle şey olur mu? Kur'an diyor ki Miraç sizin peygamberiniz aklını kaybetmedi. Şu anda ciddi ciddi şu mübarek gece birçok ilahiyat profesörleri peygamber diyor göklere çıkmadı, böyle bir şey olmadı diyor. Söylüyorlar bunu. Hiç çekinmiyor adam.
Halbuki Necm suresi 527. sayfa. Dedim ya, bu akşam bilgi yüklü biraz konuşmaya çalışıyorum. Yani coşturucu konuşayım da aklınızda bir şey kalmayabilir. Bilgi olsa işimize yarar. Miraç anlatılırken Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aklını kaybetmedi. Yani onun dediği ben kainatı gezdim dediği doğru. Devamlı anlatıyor zaten. Açıklama var. Ve ma yantiku anil heva. O Habibim aklına geleni konuşmaz. Ya in huve illa vahyun yuha. Kendisine vahyedileni konuşur. Ben ne dersem onu der. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir ayette ve ma <clears throat> atâkumur resul fehuzu, Habibim size neyi dediyse alın ve ma nehakum anhu fentehu, size neyi yasak ettiyse bırakın. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedikleri, yani adam diyor Kur'an'da var mı? Kur'an diyor ki Habibim benden habersiz konuşmaz. Benim söylemediğimi söylemez. O size neyi getirdiyse alın, neyi yasak ettiyse bırakın. Bir teminat var burada. Adam diyor ki Kur'an'da varsa kabul ederim. Onun dışındaki hadisleri diyor sorgularım. Acaba bu hadis doğru mu yanlış mı? Bu ayeti inkar ediyorsun sen o zaman. Kur'an diyorsan Kur'an'da bahsediliyor. Ama diyor o hadisi şerifi sahabe doğru mu duydu? Yani demek istiyor ki sahabe-i kiram acaba doğru mu bize intikal etti? Kur'an yine diyor ki Bismillah lekad radiyallahu anil müminin. Habibimin yanındaki o sahabe-i kiramdan Allah olarak ben razıyım diyor. Allah onları teminat altına alıyor. Adam diyor ki peygamberden o sahabe doğru mu duydu diyor. Adamı direkt gavur etmek için uğraşıyorlar. Bunlar farkında olmadan çok sinsi çalışmalar. Hadisler zayıftır, şudur, budur diye peygamberin o mübarek sözlerini devre dışı bırakma. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Başardılar mı? Üzülerek söyleyeyim, başardılar. Bayağı da mesafe aldılar. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Kur'an hadisleri teminat altına alıyor. Adam hadisleri sorguluyor. Sahabe acaba doğru mu duydu diyor. Aman Allah'ım. Dikkat, altını çizerek söylüyorum. Ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Bitmedi daha. Allemehu. Habibin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şedidül kuva, çok kuvvetli, çok emin. Nezele bihi ruhul emin. Ruh yani Cibril, emin, güvenilir, güvenli, doğru, güçlü Cebrail aleyhisselam Benim Habibime benim hükümlerimi getirdi. Asla şek şüphe yok. Sen hadisler hususunda bu şüpheyi nasıl ortaya atarsın? Yine miracı konuşurken Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tezkiye ediyor. Benim Habibime söz söyleyemezsiniz, dışlayamazsınız. Onun sözlerini kabul edin, onun sünnetlerini kabul edin, onun dediklerini kabul edin. Onun yaşantısını, dediklerini, helalini, haramını kabul edin. Peki, ve huve bil ufukul a'la. Şimdi burası miracı anlatıyor. En önemli yere geldi. Burada bir iki görsel mühim bir mesele anlatacağım. Dikkat. Su işi biraz da sessiz olursa daha iyi olur. Dikkat dağılmasın. Vakti iyi kullanalım. Hakikaten gece yarısını bulmayalım yani, doğru. Ve huve bil ufukul a'la. Cebrail aleyhisselam, şimdi arkadaşlar burada görsel bir şey anlatmam lazım. Dikkat edin. Ve huve, o Cibril, bil ufuk, Türkçe'de kullanılıyor ufuk. Gözün gördüğü son nokta. En hızlı hareket eden gözün görmesidir. Işıktan bahsedilir ama ışıktan hızlıdır göz. Netice itibariyle bir nesneyi algılayabiliyor. Göz kadar hızlı bir nesne yoktur. Allah böyle bir özellik yaratmış. Saydam bir cisim. Ama Allah ona o özellikleri yaratmış. Cebrail aleyhisselam bil ufukil a'la. Şu içinde bulunduğumuz kainatın en son noktasındaydı. Şimdi Miraç olayına geldi. Şurasını Mescid-i Kabe. Resulullah Mescid-i Aksa'ya gitti. Neden? Göğe açılan kapı orasıdır. Orada Mescid-i Sahratü Beyti Makdis min Suhuril Cennet. O sarı kubbeli Mescid-i Ömer var. O Mescid-i Aksa değil. Sarı kubbeli cami o Mescid-i Ömer. Onun altında şu dört direkten daha da büyük bir taş var. Hacer-i Muallak. Altı 1 metre yüksekliğinde boşlukta duruyor, havada duruyor. Resulullah'ımız miraca çıkarken o taş da hareket etti. Resulullah'ımızla beraber miraca çıkmaya başladı. Resulullah'ımız kıfil hacer dedi. Mübarek ayaklarının üzerine bastı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in iki ayak izi onun üstünde duruyor.
İsa Aleyhisselam onu da ortaya çıkaracak. Şu anda onu kapattılar, altını beslediler. Bu Yahudilerin yapmayacağı ihanet yok. Şimdi göğe açılan pencere Mescid-i Aksa'nın üstüdür. Halbuki Resulullah'ın direkt Kabe'den çıkardı. Oradan göğe yol yok. Mesela şimdi bu mescitte çıkış nerede? Orada. Şimdi her yerden çıkamazsın. Göğe bizim ibadetlerimiz birinci kat, ikinci kat, 3, 4, 5, 6, 7. kat semaya oradan çıkıyor. Cennette bile süllem dediğimiz göğe açılan o pencerede, yolda o kadar güzel bir manzara var ki şehitler tekrar tekrar şehit olmak istemelerinin sebeplerinden birisi de oymuş. Vücudu parçalanıyor, her tarafı darmaduman oluyor. O esnada tam ruhu çıkarken o cennete giden o Mescid-i Aksa'nın üstündeki o güzelliği, o manzarayı görünce aman Allah'ım ben nereye geldim, ne oluyor? Vücut parçalanıyor ama ruhu cennete götürülüyor. Cennete giderken gördüğü manzara dehşet. Tekrar ya Rabbi bana şehitlik ver de o manzarayı bir daha göreyim diyor. Acayip bir şey, tarif etmek mümkün değil. Onun için ölen kişilerin gözlerinin açılması, gözlerinin kapatılmak istenmesinin sebebi budur. Yani gözler dehşete kapılıyor. Aman Allah'ım bu nedir? Allah son nefeste iman nasip eylesin. Birinci kat gök kapısı çalınıyor. İman ehli ise ruhun tayyibe, güzel adam gel Ahmet Mehmet, kapı açılıyor. Ayşe Fatma açılıyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. kat semayı geçiyor. Mevla buyuruyor ki bu kulum benim rızam için yapmadı. İhlası yoktu bu. Riya yapardı, suma yapardı, gösteriş yapardı. Yani ibadet taat var ama benim için değildi bunlar. La tufettehu lehum ebvabus sema. Onlara gök kapıları açılmaz. Oradan bir gürz vurulur, cu aşağıya atılır. Allah gök kapılarının kapanmasından bizi muhafaza eylesin. Ya bunlar da var. Yaptık ibadet de Mevla kabul etti mi? Şimdi olayı hızlandırıyorum. Ve huve Resulullah Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'la beraber birinci kat semayı, ikinci, 3, 4, 5, 6, 7 kat semayı geçti. Daha ben şu çay bardağının içindeyim. 7 kat sema. Ondan sonra şuraları da kürsü, şuraları da arş düşünelim. Yine kainatın içindeyiz. Ayet ne diyor? Ve huve, o Cebrail, bil ufukul a'la. Kainatın en uç noktasındaydı. Dünyadan çıktı, buralara geldi. Sümme dena fetedella. Asli haliyle Cebrail Aleyhisselam Resulullah Efendimiz'e görüldü. Cebrail Aleyhisselam'ın 600 kanadı var. İki kanadıyla dünyaya gelirdi, bir harekette dünyayı dolaşırdı. Orada asli haliyle 600 kanadıyla görüldü. Çok yakın oldular. Fekane oldu. Kâbe kavseyn, ok yay gibi. Ok ve yay arasındaki mesafe o kadar yakın. Ev edna, daha da yakınlaştılar. Cebrail Aleyhisselam asli haliyle orada. İki defa asli halini. Şimdi devam ediyor. İki defa gördü Resulullah Efendimiz. Cebrail onun dışındaki temessüldür. Feevha peki. Şimdi burada ne oldu? Tam kırılma noktasına geldim. İsra suresinde tekrar başa dönüyorum. Biraz dikkatinizi vermeniz lazım. Allah buyuruyor ki bu miraç beni bulmak, benimle görüşmek değil. Nedir ya Rabbi? لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا. Ayetlerimizi, şu yarattığım, burasını kainat düşünelim. Bu yarattığım kainatın içini gezsin, yarattığım incelikleri görsün diye. Şimdi yedi kat semanın üstünde ne var? Kürsü. Kürsünün üstünde ne var? Levh-i mahfuz. Orada ne var? Allah'ın bütün kader sırları orada yazıyor. Bizim kaderimiz, dünyanın kaderi, her şeyin kaderi. Allah ne buyuruyor? Ben ona sırlarımı, kozmik odamı gösterdim. Lakin bu yine yaratılmış bir alemin içi. Şimdi devam ediyor. Cebrail Aleyhisselam da son noktaya geldi. Cebrail Aleyhisselam dedi ki ben bundan sonra daha bir adım gitsem lehteraktü, yanarım. Benim hududum bitti. Ben bu varlık maddenin dışına çıkamam. Benim hududum yok. Peki. Ondan sonra refref dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam maddi alemin dışına çıktı. Nereden çıktı? Her taraftan çıktı. Maddi alemin dışına çıkınca maddi alem yok oldu. Peki Allah nerede? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Nerede? Allah nerede denmez. Adamı gavur eder bu. Bu varlık Allah'ın böyle yarattığı milyonlarca varlıklar vardır. Ben öyle inanıyorum bir defa. Benim inancım bu. Allah'ın yarattığı Elhamd-ı Şerif'te hep okuyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemlerin Rabbi diyoruz. Bu bir alem. Buna benzer birçok alemler var. İşte bütün batıl yollar, Hristiyan diyor ki Allah yukarıda diyor. Ya Allah bir defa bu varlığın içinde, dışında, sağında, solunda olmaz ki. O maddeyi yaratandır. Maddeye muhtaç değil. Onun için en çok üzerine durdum. Sübhan, o Allah noksanlıktan münezzeh. Maddeye muhtaç değil. Miraç ne peki? Miraç, biz daha dünyayı tanıyamadık. Allah Resulullah Efendimiz'e kainatın hepsini tanıttı. Cebrail Aleyhisselam hududa kadar geldi, oradan öteye en büyük melek gidemedi. Resulullah Efendimiz mevcudatın dışına çıktı. Bunun dışına çıktı. Çıkınca ne oldu? Bu oldu işte, ayet burada. فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا. Allah kuluna vahyettiğini vahyetti. Ben Habibimle baş başa kaldım. Yer yok, mekan yok, zaman yok, ortam yok. Daha varlık aleminin içini anlayamadı ki dışını konuşalım. Şimdi Hristiyan alemi ne diyor? Allah gökte diyor. Ya gökte dediğin zaman mekan veriyorsun. Bu mekan bir defa basit bir şey. Vahhabi ve Selefi akımları, DAEŞ ve IŞİD gibi canavar eşkıya grubun çıkması ve dinsizlik yapmaları aynen Hristiyan mantığı gibi Allah'a şekil ve materyal, maddi bir hale getirmeleridir. Basit bir gavurluk değil bu. Miracı çok iyi anlamamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın yarattığı kainatın dışına çıkıyor. Dışına çıkınca ne oldu? Ben hep bunu tekrar ederim. Yoku bilirsen varı bilirsin. Tarikatta fena fillah vardır. Her şey yok, Allah var. Maddeyi yok edersen varı bulursun. Allah rızasına nail eylesin. Feevha ila abdi ma evha. Allah kuluna vahyettiğini vahyetti. Ma kezebel fuadu ma rea. Habibim kalbiyle gördüğü gözü yalanlamadı. Demek istiyor ki Habibim asli bedeniyle varlık aleminin dışına çıktı. Halbuki mesela Resulullah Efendimiz rüya aleminde 33 defa miraç yaptı. Ama rüya bu. Maddi haliyle, bedeniyle varlık aleminin dışına çıkan tek insan Resulullah Efendimiz. Efetumaruna ve la mara. Onun gördüklerinde münakaşa mı ediyorsunuz? Bunları yaptım diyor Allah. Adam olmadı diyor. Resulullah Efendimiz diyor Mescid-i Aksa'ya gitti ama göklere çıkmadı diyor. Bu ayetleri nasıl tercüme ediyorsun? O yine olacak şey değil. Devam ediyor. Ve lekad re'ahu nezleten uhra. Şimdi dikkat. Miraç bitiyor şu anda. Resulullah Efendimiz varlık aleminin dışına çıktı. Nereden çıktı? Yer yok ki. Varlığı yok edersen Allah katında varlık yoktur. Ben bunu şundan daha güzel anlatıyorum. Şu kağıdı, şurası birinci kat, yedinci kat sema, arş, kürsü, bu varlık alemi. Varlık aleminin dışına çıkınca varlık alemi yok oldu. Yok olunca Allah şurada burada demeye gerek kalmıyor. En kolay izahat budur. Varlığı yok et, Allah'a mekan bulamaz. Zaten mekanı yok işte. Yani buna ne denir? Kânallâhu ve lem yekun ma'hu şey'un. Allah vardı, bu kainat yoktu. O zaman Allah neredeydi? Neredeydi değil işte bu.
Yani kulluhu kullu men aleyha fan. Her şey yok olacak. Kıyamet koptuğu zaman şu gördüğünüz bütün kainat mum gibi eriyecek. O zaman Allah nerede oturacak? Evi barkı nerede? İşte bu adamı gavur eder. Onun için arkadaşlar, yani Allah'ı doğru tarif etmedin mi din adına dinsizlik yaparsın. Bu kadar eşkıyalar. Adam diyor ki benim düşmanım Türkiye diyor. Kim bu? Güya sözüm ona din adına ortaya çıkmış DAEŞ'i, IŞİD'i. Bunlar dinsiz ya. Bu kadar rahat dinsizdir bunlar. Bunlar imansızdır. Benim dinimden hiç alakası yok bunların. Bir Müslüman Müslümana kurşun sıkar mı? Sıkmaz. Niye kurşun sıkıyor? Mantık basit. Aynen Hristiyan gibi düşününce inancı da Hristiyan olmuş. Hristiyanlar Allah'a mekan veriyor. Allah'ı maddi hale getiriyor. Bu adam da aynı hale getiriyor. Sözüm ona Müslüman de de dur. Bu adam kafirdir. Dinden çıkmıştır. Ayetleri çok iyi incelemek lazım. Allah maddi aleme muhtaç değil. Şimdi iş sonuca doğru gidiyor. Burası çok daha mühim noktaya geldik. Biraz sıcak mı oldu içerisi? Bana bir 3-5 dakika lazım. Şu klima çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Çalışıyor. Oradaki camları açın, içerideki camlar bir şey devir daim etsin. Şu odadaki açık mı?
Karşı cam var hocam, karşı cam var.
Mafi müşkile. Ta karşıdaki camlar kapalı sanki. Selman abi. Açık. Peki tamam, bir şey demem. Bak hiç inatçı değilim. Öyle diyor. Tamam. Allah hepinize hayırlı ömürler versin. Ben duası makbul bir adamım. Diyorsunuz ki hocam amma da yaptın. Ben ciddi söylüyorum ha. Neden biliyor musunuz? Bir Müslüman din kardeşine karşılıksız, halis dua ederse o dua tutar. Benim kalbimde haset yok. Benim kalbimde kin yok. Ben din kardeşlerimi halis seviyorum. Onun için ben de size halis, katışıksız, bedava bir dua ediyorum. Allah iki cihanda hep sizi sevindirsin. Hep sizi mutlu etsin. Umduklarınızı hayal edemeyeceğiniz şekilde güzellikler nasip eylesin. Bak kendime yapmadım duayı, size yaptım. Ona göre. Bu halis duadır. Zeki abi, sen de bana dua edeceksin yani. Ha ediyor, tamam. Orijinal oflidir o ha. Dağıtıyor ortalığı. Bir şey diyorum tabanca çekiyor. Ula bir dur da her şey tabanca. He. Yapmıyor öyle ya. Tam bir evliya maşallah. Kalender adam. Allah hepinize hayırlı ömürler versin.
<clears throat> Bizim Efendi Hazretlerine geldi bir tanesi. Dedi, efendim silah alayım mı falan. La, silah sorulur mu dedi ya. La, erkek adam. Şimdi arkadaşlar, yani tedbir amaçlı silah bulundurulabilir. Lakin biz şunu kesin olarak biliriz. Sibabül müslimi fusuk. Müslümana sövmek, hakaret adamı dinden çıkartır. Hele ki ve kitaluhu, kurşunu sıktın mı küfrün. Adamı kafir eder. Bugünlerde bunun üzerine durmak lazım. Değerli arkadaşlar. Allah öyle bir Allah ki ben kendimden sorumluyum. İsmail buyur ya Rabbi. Karşındaki din kardeşlerin var ya, evet. Onların canı senin canından kıymetli. Allah Allah. Benim canım, kulum buyur ya Rabbi. Sen kendi canını intihar etsen, evet, günahı kebairdir. Günahkar olursun. Çok büyük günahtır. Allah verdiği canına kıyma. Sen lazımsın. Peki. İntihar haram. Evet ya Rabbi. Ama o karşındaki din kardeşin var ya, evet. Aynı ülkeyi paylaştığın kardeşin var ya, evet. Kim olursa olsun. Onun canına kıydın mı? Ve men yaktul müminen müteammiden. Kasten bir insanı öldürdün mü? Fecezauhu cehennem. Bil ki eşittir, karşılığı cehennemdir. Benim yarattığıma dokunamaz. Benim mülkümde otur oturduğun yerde. Adam çekiyor kurşunu. Bu nasıl oluyor ya? Onun için bu terör örgütleri hakkında millet efendim işte şudur. Bu kafir bunlar ya. Bu PKK'sıdır, PYD'sidir, DAEŞ'idir işi. Bunlar hepsi dinsiz ya. Faşist bunlar. Kitapsız bunlar. Neyin yorumunu yapıyorsun da? Ne konuşuyorsun sen? Adam Müslümana kurşun sıkıyor. Müslüman Müslümana kurşun sıkar mı? Ben açık konuşuyorum. Yani buradaki mütevazi yerlerde konuşmuyorum. Kendime göre ciddi programların olduğu konferans adı altında böyle gürültülü patırtılı yerlerde de söylüyorum. Askeriyemin yaptıklarına ben destek veriyorum. Allah askerimize cesaret nasip eylesin. Kuvvet nasip eylesin. İzzet nasip eylesin. Efendim Rahmi kardeşimiz Üsteğmen şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Ve yettehize minküm şüheda. Allah bizden bedel istiyor. O şehitler bir bedeldir. Ya Rabbi biz senin dinin mukaddesatın için can feda ediyoruz. O can feda edenler olursa geridekiler düşünecek. Ya bu adam ölüyor. Bu asker 2 tane çocuğu var, 3 tane çocuğu var. Bekar evlenecek, pırlanta gibi delikanlı. Ölüyor. Niye? Ben kendimi düşünüyorum. Ben canımı, malımı, ırzımı ülkemde rahat edeyim diye, ben rahat edeyim diye adam canını veriyor.
Ben bunun hakkında ne kadar ne yapsam az kalır ya. Canını vermiş adam. Niçin? Senin için. Şehitlik onun için adamı sıfırlıyor. Ne günah bırakıyor ne bir şey bırakıyor. Neden? Seni o kadar, beni o kadar seviyor ki en sevdiği 3 kuruşunu vermiyor. Canını veriyor. Neden? Seni sevdiği için. Sen rahat yaşa. Sen düzgün yaşa. Efendim, garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun diyor, bas bas bağırsın, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. O kafirlerden korkacak bir şey yok. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. O kanlar din kardeşinin canını, ırzını, mukaddesatını korumak için dökülüyorsa o döktüğü kan ile ödeyeceğini ödemiştir. Sen düşün. Sen onun hakkını öde. Onun için Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin. Bizlere de akıl fikir versin. Onlar vatanları selamet bulsun diye can feda ederken biz de birliği tesis edeceğiz. Birbirimize uğraşmayacağız. Benim meşhur sloganımdır. Sonlarına geliyorum. Şimdi miracın sonuna geldik. Bitiş noktasındayız. Meşhur sloganım şu. Her fırsatta söylüyorum. Tek tek söylüyorum arkadaşlar. Ne olur. Yahudinin, Amerika'nın 100 senedir maskarası olduk. Ne olur artık yeter diyelim. Bir olalım. Doğusu batısı güneyi kuzeyi beni ilgilendirmez. Herkesin düşüncesi aynı olmayabilir. Ancak ihanet etmeyelim. Bir olalım, bütün olalım. Kafiri kendimize güldürmeyelim. Yahudisinin oyuncağı olmak artık dönemini bitirelim. Ne emniyete, ne polise, ne kimseye artık ihtiyaç kalmaz. Biz kendi işimize bakalım. Askerimiz, emniyetimiz dış işlerle uğraşsın. Bu ülkeyi kurtarmaya uğraşsın. Hala senden benden uğraşıyorsa Yahudi'ye daha